Oruç Aruoba'nın De ki İşte kitabı en beğendiğim Oruç Aruoba kitabıdır. Çünkü felsefeyle alakalı <clears throat> toplam 55 yazı yazmıştır burada. Ve biraz okuyalım. Biraz okuyalım. Fazla da okumayalım. Çünkü kitabın telif hakkı olabilir. Telif hakkına saygı duyalım. Yani diğer kitapların da telif hakkı oluyor ama yazarı çok önceden vefat etmiş, ölmüş olduğu için onlar telif hakkından çıkabiliyor 80 yılın sonunda. 80 yıl mıydı, 70 yıl mıydı, neydi, öyle bir şey var, kanun var. Tanıtım amaçlıdır yani. Kitap, de ki işte ölüm demek, yaşam ki, felsefe işte bölümlerinden oluşuyor. Ben bu kitabı 3-4 kere, 4-5 kere okumuştum baştan sona. Ve çok güzel bir kitap. Ölüm kısmı da güzel. Yaşam kısmı çok güzel değil. Bence diğerlerinin yanında yani. Ama en güzel kısmı ise felsefe işte kısmı. Metis yayınlarından bir kitap. Elektronik yollarla da çoğaltılması suç unsuru olduğunu söylüyor. O yüzden okuyamayacağım. Başlangıçta bunu açıkça belirtmişler. Ve başlangıçta hazırlanma, dostları arama, yolculuğa çıkma, kuru yemişli yazma kısımları da çok güzeldi. Onu tekrardan kendim okuyacağım sonra ama dostları arama kısmında gerçekten kusuyorsun. Yani dostların hiçbirine ulaşamamaktan bahsediyor.
Jagus demiş ki abi aklıma düştüm ve yayın açtım. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Destekleyenler olduğu kadar desteklemeyenler de olabiliyor. Emre Demir demiş ki onu da okuyalım. Abi çok sıkıcısın. Ne anlatıyorsun ya? Aynen. Ne anlatıyorum bilmiyorum. <laughs> Biliyorum da yani. Sana uygun gelmemiş demek ki kardeşim. Yani bir kardeşliğimiz de yok da lafın gelişi yani. Çok sıkıcı olabilirim. Jake Paul gibi dans falan etmiyorum. Sonra Mike Tyson'la maça çıkmıyorum. Gece vardı, izlemişsinizdir belki Mike Tyson Jake Paul maçı. Ben de böyle bir YouTuber'ım belki de. Bugün iyi gibisin. İyi gibiyim, evet. Yani benim bazı günler iyi, bazı günler kötü oluyorum ama bunu ben bipolar bozukluk vesaire ile tanımlatmıyorum. Doktora gittiğimde de muhtemelen ben fazla, yani normalin biraz daha üstünde kaygılı bir insanım sadece. Şu anki durumum böyle olduğunu düşünüyorum. Abi hayat nasıl demiş Keto. Güzel. Hayat çok güzel. İnsanlar çirkinleştiriyor. Yavaşlattırıyor. İnsanlarla anlaşamamazlık bilmem ne falan. Emre Demir anladım. Ortasında geldin. Evet. Kanalı bayağıdır izledim zannettim ben de. Nasılsın demiş. İyiyim. Cemile Yılmaz. Keto demiş ki sarı kantonun çayı iyi geliyor. Bilmiyorum, hiç içmedim galiba. Ben de C vitamini içiyorum şu anda. Yani bu kitabı 4-5 kere okudum. Şöyle güzel fotoğraflar var kitapta. Mesela anlam arayış demiş. Anlamamak ve anlam arayış.
Kitap ismi Deki işte. Oruç Aruoba. Yani kitabın son kısmını beğendim ben. Yani 1/3'ünü çok alınası bir kitap. Öbür kısımları, yaşam ve ölüm kısmı o kadar güzel değil ama arada güzel cümleler ve güzel paragraflar var. Yani alacaksınız, biraz da pahalı bir kitap. O yüzden hani paranız değerli olduğu için öyle söylemek istedim. Keto demiş ki 3-4 ay düzenli içmen lazım ama etkisini göstermesi için. Bakarım ya, sarı kantaron falan. Ya ben bir antidepresan kullanıyorum. İyi geliyor bana. Ben yayın yapıyorum da.
Şeyi bırakmışsın açık.
Tamam.
Yakacağım.
Hadi kapat. <laughs> Babam geldi. Çaydanlığın altını açık bırakmışsın, evi yakacaksın diyor. Evet. Yayını kısa tutup ondan sonra çay içmeye gidecektim de. Arkadaşlar yeni attığım videoyu da mutlaka izleyin. Güzel bir video oldu. Toksik çalışma kültüründen, toksik kişisel gelişim ve aktivite yapma kültüründen bahsettim. Günümüzde çok yaşanan ve benim rahatsız olduğum bir şey. İnsanlarla arkadaşlık, ilişki kurmamda sıkıntı çıkaran bir şeydi uzun zamandır. 10-15 yıldır onu anlattım. Yani paramız olmadığı için, paramız olsa yapardık muhtemelen biz de aktiviteler ama zorla kazandığın paranın da zorla buna verdirilmeye çalışılması, sisteme uyulmaya çalışılması beni çok rahatsız ediyor. Videoda bahsettim biraz. Canlı yayın bittikten sonra gidersiniz. Yani güzel bir video oldu. Boş konuşma olmadı. Abi nerelisin? Baba tarafı Makedonya doğumlu. Anne tarafı Afyon. İş görüşmeleri nasıl gidiyor? Yazılım çalışıyordun en son. Güzel gidiyor valla. İyi de gitmiyor. İyi gitmiyor. Piyasa çok kötü. Ben de o kadar gelişmiş değilim. Yeni yeni yazılım çalışıyorum. Bunun okuluna gitmedik.
Boş ver, iş güç konuşmayalım. Camus bir kere demiş ki insan işinden hiç bahsetmemeli demiş. Neden diyor? Herhalde hava atma ve statü kültürünün devam etmemesi için diyor herhalde. O yüzden her işimden bahsettiğimde ve iyi bir pozisyonda olduğum için çok bahsetmek istemiyorum ama işte biz de eş, aşk hayatı belki aradığımız için mecbur hava atmak için bazen yazıyoruz bulunduğumuz pozisyonu. Aslında yazmaktan hiç hoşnut değilim. Ama mecburen artık. Çünkü bir şekilde öne çıkman lazım. İnsan her zaman en iyisini istiyor ve menfaatini istiyor. İşte tiksindirici bir yaşam ya. Lisedeyken saygın bir insan olmak vesaire çok önemsediğim şeylerdi. Mühendis veya doktor olmak ama şu an onları söylemek beni rahatsız ediyor. Yürüme üçlüsü, yürüme, deki işte ve bir şey daha vardı. Tümcelerdi galiba. Diğer kitap. Olmayalı da olabilir. Kitapların arkasında yazıyor. O üçlüden başlayın okumak için Oruç Aruoba'yı ama ben şiirlerini çok sevmiyorum ya. Şiirlerini çok sevmiyorum. Bana hitap etmedi pek. Biraz anlam arıyorum. Yani Charles Bukowski daha güzel geldi. Ama Charles Bukowski ile tarzı tabii ki yani dağlar kadar fark var. Yani birisi A adamıysa biri B adamı gibi bir şey. Siz nasılsınız arkadaşlar? Sizin nasıl gidiyor?
Sınava çalışıyorum aynı demiş Keto. Sınav kaygısını atlattım, daha verimli çalışıyorum. Evet. Ya sınava mecbur gireceksin. Ve kontrol edemeyeceğin bir şey. Mantıken böyle diyorsun, kaygı yapma diyorsun ama yine de yapacaksın herhalde. Yani ben yapardım. Kahvem kalmamış, sallama çay yaptım. İyi. Sallama çay hangisi oluyor ya? Ha, bu paketli çay oluyor değil mi? Demleme değil. Ben de şimdi çay içeceğim ya. Bir kısa yayın açayım dedim. Aslında video yapmakta amacım. Videoyu yaptım. Sonrasında bir de yayın da açayım dedim. Videoda şeyi konuştum. Toksik çalışma kültürü ve sürekli bir aktivite yapma isteği, insanlara gösteriş yapma isteği falan. İngilizcem konuşmam not perfect. I read and I can listen very well. I write good, but speaking, talking is not very good. But I need to be more self-confident about speaking English.
Şakası eyvallah. Videoyu da izleyeceğim yayından sonra. Şimdi birazdan kapatırız zaten. Hatta çat diye kapatmayayım. Bir dakika sonra kapatacağım. Bir 30-40 saniye sonra. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi gördüğüme sevindim. Tabii ki ben böyle konuşuyorum ama çalışmaya hep devam ediyorum ve çalışmaya devam ediyoruz. Kişisel gelişim kültüründe bir insanız biz de. Siz de benim takipçilerimin de böyle olduğunu düşünüyorum. Sürekli çabalayan, sürekli kişisel gelişim olan ama çok da bunun toksikliğinde olmayan ve kazandığı 3-5 kuruşu da çarçur etmeyen tipler olduğumuzu düşünüyorum. Biraz daha akıllı olduğumuzu düşünüyorum. Kasiyerlerden ve müşterilerden sevmem demiş. İkisi de gösterişe hizmet eder demiş Yagus. Evet. Senin dediklerini bazen böyle öyle bir yazıyorsun ki ben okuyunca ben demiş gibi oluyor ama çok nefret içerikli oluyor. Onları söyleyemiyoruz kardeşim burada. O yüzden kanallara sıkıntı geliyor. İşte başımızda kanunlar var. İnsanlara sıkıntı gelebilir vesaire. O yüzden yumuşatarak söylüyorum. Ve hani öyle de yazmamaya çalış aslında. Çünkü YouTube'da öyle bir platform. Yani nefret kelimesini ve şeyi çok sevmiyorlar. Böyle işte kan, ölüm falan bunlardan bahsetmem bile kötü yani. O yüzden bahsedemiyoruz. Geçen bir tanesinde hani Cumhuriyet'le alakalı bir şey söylemiştin. Senin adını söylemeden ben söylüyormuş gibi olmuşum. Hani kötü olmuş. Beni de izleyen birisi uyardı sonradan. Öyle. Yani hem başımda kanunlar var, şu an siz anonimsiniz. Hem insanların yargısı var. İnsanların linçlenme korkusu var. Hem fiziksel hem manevi anlamda. Hem kanunlar var, hem YouTube kanunları var. Yayıncılıkta böyle bir şey var yani. Üçlü bir combo, hepsi tepende böyle bekliyor. O yüzden dikkatli olmak gerekiyor. Özellikle felsefe gibi kıl bir alanda, insanlara at sineği gibi geldiğim bir alanda, rahatsız ettiğim bir alan oluyor konuştukların ve yazdıkların ve belki yaptıkların. Çünkü onların normal tapınaklarında yaşadıkları, yaşam tapınakları dediğimiz, hani normal yaşam şeklinde yaşadıkları şeylere ters geliyor. Yok, özür dilemene gerek yok. Ben böyle bir content olsun diye hem de bir kendimi ifade edebileyim diye açıklamak istedim. Böyle bir durum var. Jagus. Aynen. Teşekkür ederim. Dikkatli olduğun için de. Sen zaten kanalın sağlam destekçilerindensin. Biliyorum ben sizi.
Tamam. Görüşürüz. Hadi kolay gelsin. Bol kitap okumalar, spor yapın vesaire.